Ya yok, bunlar ne yapıyor? Kafasından bir şey mi kuruyor bunlar? Bence siz bu beyinle, bu hayalperestlikle bir film falan yapın yani.
Yayın yükselmesine diye gelmiyoruz diyor.
Ya o beyin sizi niye engellemiyorsun sen de oradan bakıyorsun Nergis? Engellesene, ne duruyorsun yani? Burada sana bir laf diyecekler, ben böyle tutacak mıyım?
Yüzsüz kovulmaz. Kovulmaz ki onlar. Niye kovsunlar onu? Niye kovacaklar? Dilek, Dilek Clark.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İyiyim Burcu.
Teşekkür ederim.
Arife müziği bıraksın öyle.
Bunlar yazıyor.
Evet. Aynı evde kalıyoruz.
Ebru'nun kocası diyor arkadaşımın sevgilisi. Buraya ortalığı karıştırmaya mı geldiniz Efecan?
Öylelerini engelle ya, tutma. Yok öyle Arife öyle bir ayet yok ya. Müziği bıraktırmak günahtır diye bir ayet yok, bir hadis yok. Yani Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey geçmiyor.
Bundan sonra böyle oynayacağız yani, öyle mi?
Ya sabır, ya sabır.
Bilal nerede?
İçeride. Tamam, ben bu kadar kıskancım. Ne yapayım şimdi? Ben de bu kadar kıskancım. Yapacak bir şey yok.
Ben de kıskancım diyorum ya, kıskandığımdan ben de restoranlara çalışmasına izin vermiyorum yani.
Ha, al bak Nergis de benim gibi. Yani tek ben değilim. Al bak kadın da restoranda çalışmasına bile izin vermiyormuş ya. O da benim gibi. Olabilir yani. Siz demek ki kocanızı sevmiyorsunuz.
Bilal'in sevgilisinin adı Ceylan. Efecan, yine bir kere Bilal'in adını geçirirsen seni sustururum.
Sen de niye susturmuyorsun onu da anlamadım yani.
Evet. Bir şeyler denedin, bir şeyler yaptın. Yaptığını zannettin, evet.
Niye tutuyorsun ki?
Ya ortalık boş ver yazsınlar. Sen inanıyor musun onun laflarına? Sen inanmıyorsun.
Ya inanmıyorum tabii ki. Ben gözümle görmediğim hiçbir şeye inanmam.
Ha.
Kendi gözümle görmeden inanmam. Resim bile atsalar inanmam.
Tamam, kızma Nergis. Ya kızdırmayın. Ben kızmayayım, kızdırmayın.
Ama buraya biri gelsin Nergis hakkında kötü bir şey yazsın, ben de susturmayacağım. Yazmaya devam etsin, Nergis'e de okuyacağım böyle güzel güzel.
Benim hakkımda kötü şeyler yazmazlar ki.
Ha, yazmazlar. Zamanında siz çıktığınız zaman benim yayınıma gelip neler neler yazıyorlardı. Yok o yaşlı, yok o ona yakışmıyor.
Biz çıktığımız zamanlarda.
Ben hepsini engelliyordum biliyor musun?
Bizim kendimizi de söylüyordu.
E tamam ben engelliyordum onu demek istiyorum. Kalkıp sana okumuyordum yani.
Yeni bir yıl, yeni bir yaş ve o en büyük adım, en büyük evet, en önemli.
Kolay gelsin.
Arife biliyorum zaten ama yani insan elinde değil. Herkesin karakteri farklı. Ben de bu karakterdeyim. Yapacak bir şey yok.
Yo, Nergis hep dürüst oynamıyor. Kardelen hoş geldin.
De yapacak bir şey yok. Benim karakterim o şekilde diyorum.
Teşekkür ederim.
E senin kocan ne yapıyor? Sahne yapıyor mu? Bir sahne yapsın bakalım hala kıskanıyor musun, kıskanmıyor musun?
Yo arkadaşlar öyle demeyin Nazlı.
Ya o zaten
Hoş geldin. Öyle demiyorum, demeyin diyorum. Kıskanan insan kıskanıyor. Niye kıskanmayın? Siz sevdiğiniz için kıskanırsınız değil mi? Seven insan kıskanır. Bir, ikinciden ben de kıskancım. Kıskandığım için de ben yani onun mesleği garsonluk. Ben garsonluk işini yapmasına izin vermiyorum. Fabrikada sürünüyor. Ne yapacak şimdi? Restoranda çalışsa şimdiki fabrikada aldığından parasını iki katını alacak.
Ey bilan.
Götürüyor onu. Fazla kıskançlık da götürüyor. Nereye Yıldız?
<laughs>
Uzaklaştırıyor böyle.
Nereye götürüyormuş ya? Merkür'e falan mı götürüyor? Gönderiyor dese yani şey dese alıyor, boşanıyor dese neyse.
Ya ben öyle yapmam da ama izin vermiyorum. Benimki de dediğimi yapıyor yani. Beyhan hoş geldin. Yıldız senin abin var ya. Senin abin.
Şey,
Biliyor musun? Ben kıskanırsam ben kıskanıyorum ya senin abin kıskandığım zaman o hoşuna gidiyor biliyor musun?
at bakayım Efecan yaz. Vallahi eskiden erkekler kadını kıskanıyordu, şimdi kadınlar kıskanıyor.
Ay sen beni kıskandın mı? Ay benim gülüm kıskanmış diyor.
Çünkü devir değişti. User. Devir değişti. Ne yapayım? Yani şimdi kadınlar özellikle var ya öyle bir kadınlar var ki şunu diyen kadınlar var ya parmağında yüzük olan erkeklere zaafım var diyen kadınlar var.
Tanıyorsun değil mi abin? Tanıyorsun değil mi?
Yüzük görünce etkileniyorum diyen kadınlar var.
Biliyorsun değil mi?
Kanka bıraksaydın yazsaydı bakalım numarayı. Bilal şarjı ver bana.
Ne numara?
Şu an kapanacak yoksa.
Uzak
Tamam bilet al da şey şarjı da ver. Nilay Alican var ya Alican.
Tamam Yıldız, seninki çok kıskanınca seninki kızıyor. Ama benimki ne yapıyor?
Stand-up'ına gideceğiz.
Ben kıskandığım zaman onun hoşuna gidiyor.
Gelecek misin?
Ay diyor, benim aşkım beni kıskanmış. Kıskançlığı tutmuş. Beni kıskanıyor muymuş diyor.
Ebru dedi, elimi verdim. Bunu kapının önünde. Bilmiyorum Yüzür, ona sorsana bir niye o zaman gelmiş geri? Madem kötülemiş kötülemiş niye o zaman geri gelmiş? Bir onu sor. Despacito ne anlamadım Fatma.
İşimi bırakayım diyor. İşimi bırakayım.
Ha, ona gideceğim kanka. Onun gösterisi var. 30 Şubat'ta onun gösterisine gideceğim ablamla.
Evet. Ayağımdan bundan çıktı orası.
Merhaba, ben Süreyya Koral'ın torunu Seda.
Hatta giderken lokma da yapacağız. Hem ağlıyorsun hem gülüyorsun.
Nereye?
Çok güzel gösterisi. Alican'ın gösterisi.
Ebru senin yanında Pakize gibi duruyor. Pakize ne ya?
Ve aile tarihimizi birlikte onlardan dinleyeceğiz.
Ne duruyor? Çirkin mi duruyorum? Olabilir Nergis güzel.
Ebru senin yanında Pakize gibi duruyor. Pakize ne ya?
Arkadaşlar olabilir. Benim arkadaşım zaten güzel bir kız yani.
Diyor lafına.
Teşekkür ederim Arife.
Ebru niye çıktı yayına?
Yani
Ya öyle demeyin ya. Benim kankam da çok güzel.